Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve herkesi yok edeceğiz. Ama bir tane kötü sorunumuz var. Çünkü şu düelloda ben çok iyi oynayamıyorum. Bizi gördü mü? Bu adam mal mı? Bu adam mal mı? Çıkamak bir gerçekten mal mı ya? Şu anda amacım son nereye attı diyor. Aa, şu. Hadi alalım. Berabere. Güzel ama Edgar eldik. Zaten bununla ulti kasarız, bazıları da yok ederiz. Oha. Şu anda tek vuruşluk can var. Halen daha tek vuruşluk can. Oha. Ya çüş ya. Hiç ulti de kasamadık ha. Bayağı yaklaştık, ulti de kastık. Güzel yetişemedik. Arkadaşlar bu enayı atlamadan önce bizim şuradan hop hop tak. Tamam, çok güzel. Kazandık. Ama arkadaşlar şu etkinlik çok kötü ya. Oo, yine hesaplaşmış şey gelmiş. Burada bir el baz atalım. Sondaki tat. Ha, ben bazı 890 yapmıştım, sonra düştüm ya. 29 kupa.
Burada Lily atalım mı şurada? Herkes trolleyelim veya da Shelly. Bu çok eser. Bu ne kasıyor ha? Bayağı kasıyor. Az şuralara doğru gidelim. Hadi şuraya gidelim. Belli oldu zaten. Evet. Hadi. Hayır ya. Orada çok iyiydi. Adam 7 yüklü, beni görüyor mu görmüyor mu hiç bilmiyorum. Tak. Ha. Ne geldi? Ben de güzel bir şey gelir diye sevindim. Arkadaşlar o zaman Lili'yi alıyoruz. Tak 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 tak. Arkadaşlar, Clash Royale videolarında bayağı az izliyorsunuz. O yüzden bilgilendirici videolar atmayı düşünüyorum. Ya da PUBG ile bir tek Brawl Stars. Ya da yorumları yazın ne atmamı istiyorsanız. Futbol videoları ne zamandır gelmiyordu. Belki onlar geri gelir. Yani yorumları yazın. Ne yapalım? Aa, El Primo. Ha, beraberlik için gelmiş.
Şurada adam yok mu? Ay. Neyse var, biz diğer adamları öldürmek için gidelim. Burada kalsın. Ayıp olmasın adam. Ah be, öldüremedik. Lan nasıl öldü? Ya son aksesuara basamadık. El Primo'yu da öldürmüş o ya. Arkadaşlar bir elde Shelly alalım, sonra kit alalım. Sonra Lily ile kupa kasalım. Bu Lily ile çok güzel kasardık ya. İkinci olurduk belki. Neyse artık Shelly ile birinciliğe doğru gideceğiz. Bu arada oyun ilk başladığın zaman diğer karakterleri açmak istiyorsunuz. Ama diğer karakterleriniz olduğu zaman da bu karakterleri oynuyorsunuz. Çünkü güzel karakterlerin hangileri olduğunu görüyorsunuz. Şu El Primo da neymiş? Öldürelim gitsin. Bakın izleyin şimdi yok edeceğim. Tak tak lan. Adam aslında bayağı yüklüydü. Neyse. Shelly ile bir el daha atalım. Arkadaşlar bu arada kulübe gelmek isteyen varsa gelsin. Ama geldiği zaman da yorumdan yazsın. Çünkü kasmadığınız zaman atıyorum. Yani. Ama eğer takipçilerimden birisiniz atma. Bul burada. Tak. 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 Ya. <laughs> Delirtiyorlar adamı. Neyse o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar Mortis hiç oynamayı bilmiyorum. Ama 500 kupa yapmışım. Ya, eskiden çok iyi oynuyordum Mortis'i. Sonra bir ara Mortis oynamayı bıraktım. Bir daha hiç oynayamadım.
Arkadaşlar bu arada yorumları yazın. Yani konuşalım. Edgar geldi. Tak. Çok iyi. Birazdan Piper'ı öldüreceğiz. İşte öyle adam ederler. Bu arada canımız çok az. Biz geldi gibi direkt şöyle zıplarız. Yanımızda kim var bilmiyorum ki şu an rakip. İnşallah bul falan değildir. Ha! Hadi. Dol artık. Güzel. 5 saniye daha dayanırsak. Tamam. Ah be. Ya amacım çok güzel bir şey olacaktı da işte yapamadık. Neyse güzel. Bir illa kit atalım. Sonra Lily atalım. Bakın izleyin şimdi atlamayı. Tak. Direkt mal oldu. Tak. Bir beni alabileceğimi düşünüyor oradan zıplayıp.
Tak tak. Orada şu an mükemmel gidiyoruz. Artı 5 yük. Buradan var ya. Kimse bir şey yapamaz artık. Tak. Zamanlamayı gördünüz mü? İzleyin. Tak. Lan. Bu şerefsiz şimdi şey yapacak. Ultisini kullanacak. Hadi dolman lazım. Benim ultim dolarsa zaten kazanıyoruz. Dol artık. Heh. Tak. Mal ettik. Borbis 8 yüklüyoruz. Ultimde olduğu gibi onu yok edeceğim. Bu mal beni göremiyor. Bu beni görebiliyor muymuş? Bu neden ultisini kullanmadı? Mal mı? Arkadaşlar şimdi Lily ile diğer adamları delirtmek için yapacağımız şey şu. En sona kadar saklanıp en sonunda da o adamı şeyde ölmesini beklemek. Bulutta. Yani ne olursa olsun o adamı öldürmeyeceğiz sondakine. Amacımız adamı delirtmek. Bakın mal ettim. Örnek. Ölmeyeyim.
Yapma. Hah. Shit. Shit. Oh shit, oh shit. Hayır ya. Ben kendimi bir anda kit sandım. Acaba Shelly'yi alabilir miydim? Uğur şu an oyun bayağı karıştı. 10 saniyemiz var. Nem 4. Arkadaşlar 4 saniye içinde şuraya girmemiz lazım. Girdik. Öf, adam var ya burada. Mal oldu ki. Ya şerefsiz. Yapamadık. Arkadaşlar o zaman tak. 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 Ah be. İnşallah şey gelir kolda. Mona. Tamam. Şunu açalım. Arkadaşlar o zaman son el atıyoruz. Acaba 500 olsun. Evet. Ve son elde Mo'yu alıp Knockout oynuyoruz. İnşallah kazanırız yani. Arkadaşlar bana arkadaşlık istekleri falan attığınız zamanlarda da şey yapmanız lazım. Yorumlara yazmanız lazım. Attığım gibi. Tamam, şu an çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Şimdi ultimi basacağım. Tak. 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 Hayır. Benim ölmemem lazım. Hayır ya. Bu adam alırsa var ya. Helal olsun yani. Al artık. Şişirmiyor bu diğerleri de balon. Tak tak vur ona. Helal olsun. Üf.
Balonu alırsa alması çok zor ama. Oğlum, bu adam benim gibi gri oynuyor ya. Aynı ben. Ama çok zor kazanması. Allah çok zordu. Bu arada suç bende yok. Yani şuradan da kazanmamı beklemezsiniz. Tamam hadi arkadaşlar, o zaman ben size Grey nasıl oynadığımı gösteriyorum ve bitiriyorum. Yani Grey oynamak da çok zor değil bana göre. Nerede burada? Bakın kaçak Grey. Aldınız. Şuraya gelin. Savaş topu. Savaş topuna alaka bilmiyorum ama savaş topu. Amacım size nasıl oynadığımı göstermek. De burada tam olarak göstermem de haftada bunun özelliği yok diye açmadım. Bak. Ölçüsünü kullanacak gibi duruyor. Lan doğru yere rakipte diğer vardı. Yerler bunlar mal. 7. Mal Edgar. Şu anda otomatik basıyordu. Tamam. Tak. Öldür. Senin oynayacağın şey. Tak. Tak.
Tak. Vur artık. Oho. Şu karakter vurana kadar. Bu ne ya? Mal mısınız nesiniz? Tak. Öldü. Hayır, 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 olmaz. Ya kaybettik. Ya 5 saniye var ya. Ya takım bot olduğu için kaybettik. O zaman arkadaşlar size son bir oyuna nasıl oynadığımı gösteriyorum. Ama nerede? Knockout'ta değil. Düello'da. İzleyin. Bu kim? Shelly'si var ya. Ha, değilmiş. Neyse. Az uzaktan vuruyor ama benim için sorun yok. Tak. Colt da çerez yani. Çüş ya. Ya. Tamam, izleyin şimdi. Bu adam beni kolla tüm karakterlerimin hepsini yensin var ya. Tamam. İzleyin. Dodge, dodge. Dodge'layamadı o beni. Arkadaşlar üstüne doğru gideceğiz. Ve şunu yapacağız. Tak. Hayır. Yapma. Yapma. Ben zaten geldim. Hayır ya. Ya saniyeyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakıp abone ve like atmayı unutmayın. Son maçlar çok kötü olsa da yine de iyi oynadık. Kendinize iyi bakın.